Ha gidiyorlarmış.
Hadi görüşmek üzere Onur. Hadi bay bay.
Gidiyorlarmış bak. Pars. Abi gidiyormuş.
Hadi bay bay Onur.
Ay güzel bir poz ver böyle yakışıklı dur ama bak böyle.
Bak babaya bak. Babaya bir poz ver, resmini alsın.
Ama bak böyle çok güçlüdür böyle. Böyle kayu varmış gibi. Bak sen kayu biliyor musun? Ama dur biraz sen seni izleyeceğiz şimdi. Sen orada bir gül, gül bak. Kim bu?
Ambulansın numarasını söyle.
Bu kim? He? <laughs> Çok şirin oldum böyle. <laughs>
Abisi konuşsana oğlumla. yüz elli beşi söyle, yüz on ikiyi söyle, indireceğim.
Niye, niye inmiyorsun ya? Hadi gidelim gezmeye.
Bizimle gelmek ister misin?
Gezmeye gidelim mi?
Hadi gel. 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 Gel.
Korkutmayın bizi ya.
Gel. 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 Bir de önüne geç. Önüne geç ambulansın. Ambulansın önüne geç. Bak. Abisi bir düdüğünü çalsana. Oğlum gör, duysun. Bak. Bak çalacak şimdi bak. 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 Bak ambulans. Ben yanındayım. Korkma bak. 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 Gördün mü?
Lütfen neden ses çıkarmıyor?
Çıkarttı bak. Bak. Bay bay yap. Bay bay yap oğlum. Aferin.
Ablası nereye gidiyor?
Hasta varmış. Hastayı almaya gidiyor. Bak.
Sen gelecek mi?
Bak. Sonra gelecek oğluma. Kaç ambulansın numarası? Kaç?
İki.
Kaç? Anladım. Nerede yazıyor numarası? Göster. Göster. Heh, bunda da var değil mi numarası? Nereye gitti? Hasta almaya gitti değil mi? He? Evet. Hadi gel ambulansın kapısını aç. Aç kapısını. Orada bak. Aç kapısını.
Neden açılmıyor?
Açılıyor. Açılıyor.
Açılmıyor.
Kitlemişler mi? Şey gelmedi değil mi? Doktorla hemşire gelmedi değil mi? Hadi gidelim mi? İçeri.
Parka gidelim.
Ama doktor bizi bekliyor. Bir doktora gidelim bakalım ne diyor.
Parka gidelim.
Aşkım. Gidelim bakalım ne diyor.
Sana gidelim. Evet.